Dostlarım selamlar. Bugün sizlerle beraber bir şekilde modem dosyası uçmuş telefonların modem dosyaları nasıl geri yükleriz hep birlikte buna bakacağız. Öncelikle bu modem dosyasının gitme sebebi I M E I atılmış telefonlarda telefonu fabrika ayarlarını sıfırlamakta birlikte oluyor. Ya da farklı sebeplerle de oluyor ama düşük bir ihtimal en çok görünen I M E I telefonlarda, I M E I atılmış telefonlarda yaşanıyor. Tabii ki bu I M E I'yi geri getirmez ama telefonu açılır hale getirir. Çünkü I M E I uçan telefonlarda N V Data e, sorunu olduğu için telefon açılmıyor. Açılış ekranında ya da recovery modunda altında kırmızı yazıyla N V Data is corrupted yazar ve telefon açılmaz. Şimdi kısa yoldan en azından telefonu nasıl açarsınız bunu göstereceğim. I M E I işlemi için de artık o sizin bileceğiniz iş. Şimdi bizim yapmamız gereken sadece o ekranda kalmış telefonu nasıl tekrardan canlandırırız? Küçükten bunu anlatacağım size. Herkesin de bilgisi olsun. En azından e, herkes bunu öğrenmiş olur. Bu şekilde telefonu bu duruma gelmiş bir sürü arkadaş var. Genellikle de bu, bu durum e, fake ROM atılmış cihazlarda güncelleme yoluyla ya da işte fake olduğunu anladığınızda ben bu telefonu sıfırlayayım dediğiniz anda olur. E, bu hataya düşmemizi, düşmemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi video adımlarına geçelim hep birlikte. Bir bakalım bu hatayı e, kısa sürede nasıl giderebiliriz? Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken Visual Driver'ları kurmanız. Ben bu e, size kolaylık olsun diye tek tek kurmanızdansa e, bat dosyası üzerinden bir tıkla hepsini arka arkaya otomatik olarak kendi kurar ve setup kaybolur. E, bunu sizin için yükleyeceğim. Yorumların altında ya da açıklamada bulabilirsiniz linki. Arkasından bir arkadaşımız var. Sitesini de açayım size. Bu sitesi haber servis diye sitesi mevcut. Buraya girerek telefonunuza uygun modem dosyasını buradan indirebilirsiniz. Ben şimdi örnek olsun diye hem de bir arkadaşımızın problemi olduğu için ona da göstermiş olayım. Mesajlarda çok alıyorum çünkü. Bir arkadaşımız da gerçekten mağdur olmuş. En azından bu şekilde deneyip aç, yani açmayı deneyebilir. Siz buradan telefonunuza uygun olan M I U I sürümünün modem dosyasını indirebilirsiniz. İşte Global Hindistan olabilir, Endonezya olabilir, Tayvan olabilir, Türkiye olabilir, E U ROM olabilir. Kullandığınız ROM'a göre e, ve telefonun modeline göre buradan modem dosyasını indirin. Hiç bulamazsınız. Buradan arama kısmına gelin. Bu arama kısmında telefonunuzun modelini yazın. Mutlaka çıkacaktır. Öncelikle bunu indiriyorsunuz. Ben indirdim ama yine nasıl indireceğinizi size e, göstereyim. Bağlantıyı yeni sekmede aç deyin. Zaten otomatik olarak geliyor. Buradan indire tıklayın. Yine de indir dediğiniz zaman Can Yılmaz H L Host diye böyle bir indirme dosyası açacak. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi ben bu sayfayı aşağı atıyorum. Dosyayı masa üstüne alıyorsunuz. Önce almadan önce şuradan şunu kopyalayın.
Çünkü bu e, R A R şifreli olduğu için şifresi de bu. Buradan bunu tutun, kurulum dosyasını almaya gerek yok. Yapıştır. Tamam deyin, dışarı aktarsın. Ardından bu sayfayla işimiz kalmadı. İşimiz olacak olanlar hepsi bunlar. Şimdi sıra geldi ne yapmamız gerektiğini. Hemen onu da size aktaracağım. Arkadaşlar, bu dosyanın içerisinde zaten çok basit. Bu dosyanın içerisinde çift tıkla ve modem yükle diye bir bölüm var. Aslında burada normalde dosyalar var ama gizli dosyalar var. Bu gizli dosyaları da zaten sizin görmenize gerek yok. Yani modem dosyaları falan bunun içerisinde gömülü. Yapmanız gereken sadece telefonunuzu Fastboot moda almak. Telefon, bazı telefonlar reset atıyor devamlı. Eğer ki devamlı reset açılıp kapanan, açılıp kapanan telefonunuz varsa sadece ses kısma tuşuna basılı tutun, kapandığı zaman otomatik olarak açılacaktır zaten. Yani Fastboot moda girecektir. Bunun dışında normal o ekranda kalan bir telefonunuz varsa güç tuşuna basılı tutarak kapatın ya da power off deyin, kapatın. Ardından ses kısma ve güç tuşuna basılı tutarak telefonunuzu Fastboot moda alın. Fastboot moda aldıktan sonra yapmanız gereken sadece uygulamaya çift tıkla çalıştır demek. Bakın burada diyor ki modem yüklenemiyor, telefonunuz Fastboot modunda veya işte e, takılı olmalı diyor. Burada seni uyarıyor. Zaten tek takılı olduğu zaman taktıktan sonra zaten burada e, aygıt yöneticisinde telefonunuz görünecek. Burada görünecek Android Phone olarak. Bunu gördükten sonra buraya gelin, çift tıklayın ve çalıştır deyin. Burada telefonunuza modem dosyasını yüklemeye başlayacak ve yükleyecektir. Ama öncelikle dediğim gibi driverlarınızı indirin. Telefonunuza Qualcomm ise Qualcomm, M T K ise MediaTek ise MediaTek. MediaTek'te biraz daha farklı oluyor ama gene de Fastboot moda giren her telefonda bu işlemi yapabilirsiniz. Eğer telefonunuz Fastboot moda dahi girmiyorsa MediaTek'te özellikle ses açma tuşuna basılı tutarak telefonu bilgisayara bağladığınızda onu da A D B komut dosyası görecektir. Bu bir. İkincisi, indirmeniz gereken diğer dosya, buradan Xiaomi Tool sitesine girin. Xiaomi Tool yazalım. Buradan bu siteye girin. Arkadaşlar burada her şey var bakın. Driverlarınız burada. Burada hangi e, işletim sistemine sahip, yani pardon e, çipe sahip telefonunuz varsa Qualcomm ise Qualcomm, M T K ise M T K indirin. Arkasından A D B'ye gelin. A D B minimal A D B and Fastboot'u indirin. Burada driver bölümünde hepsi var. Buraya da yazın. Xiaomi, işte telefonunuzun markası neyse, Redmi on, Note on, Note beş, Xiaomi on beş neyse driver yazın, sonuna basın. Mutlaka driver'ınız çıkacaktır. İndirin, driver'larınızı kurun. Minimal A D B'yi kurun. Bu şart. Minimal A D B telefonunuzda olması, şey bilgisayarınızda olması gerekiyor. Buradan e, program burada görünecek.
Ben şu an yüklemedim çünkü sanal bir bilgisayar üzerinden size gösteriyorum. Henüz e, yüklü değil. Burada işlem yapmadığım için burada yüklü değil ama sizin burada program file ya da x seksen altıda minimal A D B and fastboot diye görünecek. Arkasından Visual Driver'ları dediğim gibi sadece klasörden çıkartıp, çıkartıp B A T dosyasına tıkladığınız zaman otomatik olarak yüklemeye başlayacak. Eğer bilgisayarınızın güvenlik duvarı vesairesi açıksa burada size uyarı verecek. Hepsine tamam tamam tamam, her çıkanı tamam deyin, kabul edin. En sonunda otomatik olarak kendi kapanacaktır. Bu şekilde her şeyi tamamlamış olursunuz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, buna çift tıklıyorsunuz sadece. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. İnşallah e, bu şekilde çözebilirsiniz. Eğer çözemiyorsanız yani mutlaka ve mutlaka bir telefoncuya giderek D F T Pro gibi ücretli yazılımlarla açtırmanız gerekebilir. E, sancılı bir süreçtir. Çünkü bazen hakikaten sadece o değil, modem dosyasının yanında birkaç dosya daha siliniyor. Toparlayamıyorsunuz. Açılmıyor. Daha kötü sonuçlara sebep olmadan eğer ki bu yöntemlerle de açamazsanız, T W R P üzerinden yüklediniz yine açamadınız. Olmadı, bir türlü olmuyor. Mecburen D F T Pro yani yetkili hesap üzerinden açılış yaparsınız. Hem de e-mailinize zarar geldiyse onu da tamir ettirirsiniz. E, bu kısa videomdan şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.